Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine Forza macerasındayız. Çok şükür bir asfalt yarışı denk getirebildim. Çünkü rastgele geliyor biliyorsunuz ki yarışlar. Herkesin kullandığı en OP arabayı, yani en azından en güçlülerden biri olan Apollo arabasını sonunda ben de yaptım. Dedim ki yeter yani, bu arabayı geçirmek istemiyorum artık. Yani deneyeceğim S2 yarışında. Neymiş bu arabayı bu kadar böyle herkes seçmek için can atıyor. Evet, şu an hiç Apollo yok yarışta ama benim hani açık arayla geçildiğim tek araba bu. Derken sürüşü Senna'ya çok benziyor. Ama çok daha hızlı gibi. Ayağımı gazdan çekmiyorum yani o derece dönüyor. Oh. Hata yaptı bizim çocuk. Araba uzay mekiğine benziyor zaten. Görünüşün hakkında bir şey demeyeceğim. Arkadan bir şey geliyor sanki. Ha, aynı adammış. Çok fren yaptım. Gazı keserek dönebilirim aynı böyle. İlk defa sürüyorum arabayı. Olur, alışırım şimdi. Yalnız aşık oldum. Böyle bir şey yok. Bu araba hileli araba gibi bir şey. Çocuk yine aynı yerde kaldı. Kesinlikle hileli gibi bir şey bu araba. İşte böyle dönecektim hayat. Abi bu ne? Adamlara nasıl fark açtım öyle? Araç hızlı, okey ama asıl güçlü olduğu yer virajlarda kesinlikle hiçbir yetenek istemiyor yani. Araba dönüyor, kendi kendine dönüyor. Ne bir anti kontrol istiyor, hani yok spin atar, kontrol yapar, hiçbir şey yok araçta. Basıyorsun tuşa, dönüyor araba.
Bu aralar çok fazla Vulcan AMR kullanı görüyorum. Gerçi Forza Edition'da varmış. Zonda. Bak çok güzel araba o da. AMG GT kullanan var. GTR pardon. Çok ilginç. Hiç kullanmadım oyunda. Hemen arabayı oyunu diyorum pardon. Tamam, yeni favori arabam artık bu oldu. Yalnız takımlar arasında en yüksek ranklı ben varmışım ya. Şunu Vulcan'a Vulcan. Aracın tipine diyecek bir şey yok abi. Ben tamam arabaları takip eden biriyim ama bu arabayı ilk defa Forza'da gördüm. Çok uçuk bir araba zaten de. Belki de benim cahilliğimdendir, kim bilir. Çoğu insan biliyordur. Bak AMG GTR. S1'de kullan. Gerçi S1'de diyor, S2 bu. S1'de kullanmıştım ben onu ama S2'de kullananı hiç görmedim. İnsanlar da araba deniyor demek ki. Yalnız çok düzlük var. Çok hoşuma gitti bak. Allah cezanı vermesin. <laughs> Çok güzel yapmış adam. En arkadan da başlatmazsın be abi. İlk viraj. Patates olmadan şöyle geçelim. Ben onu benden daha hızlı düzlükte, okey. Ama virajda farkı gördünüz değil mi? Mecbur fren yapmak zorunda kaldım çünkü araba çarpacaktım. Ben adamı uçurmadan geçmek istiyorum ama o da bana boşluk bırakmıyor virajda. Derken hata yaptı. Bu da hata yaptı.
Bu araba çok fazla. Yani rank atlama oynasam kesinlikle çoğu yarışta bunu seçerdim. Millet haklıymış. Ve hani o kadar güven veriyor ki virajlı arabası. Ben mesela yani çizgi yardımı kullanıyorum virajlarda. Göz kararıyla klavyeden pek zor oluyor şey, yani yarım işte joystick'ten yani gamepad'den ve direksiyon setinden oynayanlar yarım gaz yapabiliyor ama ben frene bir dokunduğumda hani full fren yaptığı için, tam fren yaptığı için ne kadar olacak bilmiyorum. Karar veremiyorum ona. Ama yine de araç yani kırmızı çizgide bile dönüyor araba. Ona siz karar verebiliyorsunuz şu anda. Mükemmel ya. Ama yeniliyoruz. O kadar çabama rağmen. Neyse, canları sağ olsun. Şöyle alalım böyle birinciliğimizi. Hop. Adam diskalifiye mi olmuş? Niye çarpı gözüküyor onda? Anla ki yani. AMG GTR ikinci. Halbuki adam 991. 948 araba var. Lamborghini Sesto Elemento. Sıfır modifiyesiz girmiş adam. 906 Aventador var. Kesinlikle o da stok. Böyle bitti. Üçüncü yarışı uzadı. Hadi bakalım. <laughs> Ricardo Milos. <laughs> Bu yarışı kesinlikle kazanmamız lazım. Eğer rank atlamak istiyorsak. Gerçi tam olarak anlamadım rank sistemini. Yenilince bile çok az böyle puan alıyor senden. Sıralamayla alakalı herhalde.
Hadi abi, hadi abi. Hadi düzgün bir yol ver bana. Bol virajlı. Ama onun jantlar ne güzelmiş ya. Ha, bol düzlüktü. İlk virajdan direkt sıyrılmam lazım merkezden. Yoksa kalmak istemiyorum sonra arkalardan. Hadi ön sıralara ver beni. Hadi oğlum. Lan en arkadayım. Benim GTR'a bak. Oo. Hata yaptım orada, toparlayamadım. İşte bu buruna kalmak istemiyordum. Neyse ki Ghost'umuz var. Hiç düşünmeden tam <laughs> gazla geçtim orada. Abi neler oluyor? Kaos. Böyle bir yol tutuşu yok arabada abi. Normal bir arabayla gitsem çoktan çimlere falan çıkmıştım buradan. Oyunun en güzel yerinden geçtik sonbaharda. Şu an zorlasam mı birincilik için yoksa takım arkadaşlarım geçsem bilemedim. Gerçi sona gelmişiz zaten. Tek bir hata yaptım ama olsun, üçüncüyüz. Herhalde kazanırız ya. Eşek değiller ya. Tamam, kesin kazandık. Geçmiş olsun. Galiba 2-1'de biz aldık. 3 yarıştı çünkü. 3 etap. Veneno birinci. Güzel. Evet. Böylelikle galiba videonun sonuna evet geldik. Ortada birinci yine biz varız. Puan ortalamasıyla. Evet arkadaşlar, Apollo çok bambaşka bir şey yani. S2'nin kesinlikle en iyisi, şu ana kadar kullandığım en iyi araba. Çünkü yarışlarda hani düzlükte şöyle 400 yapacağınız bir yer olmuyor genellikle. Hep böyle virajlı. O yüzden Forza'da yol tutuşu en iyi olan arabayı seçmeniz lazım daima. Özellikle asfalt yarışlarında. Hani rally'ye bir şey demiyorum. Ama S2'de bambaşka bir şey bu. Kesinlikle tavsiye ediyorum. <clears throat> Kusura bakmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.